Merhaba, ismim Mustafa BAYAZIT. 35 yıl üretim sektöründe işveren ve yönetici olarak görev yaptım. Bu süreç içerisinde kazanmış olduğum mali ve idari yönden tecrübe ve bilgilerimle beraber 2017 tarihinde profesyonel apartman yönetim şirketi olan Bay Bina ve Toplu Yapı Yönetim Hizmetleri Anonim Şirketi ünvanlı firmayı kurdum. Bay Yönetim firması olarak Kat Mülkiyeti Kanunu çerçevesinde apartmanların ortak alanlarındaki, ortak yaşam alanlarındaki hizmetleri yerine getiriyoruz. Binanın bakımı, onarımı, temizliği, asansörlerin sağlamlığı, hidroforların çalışması, bunun dışında bahçe peyzajı, bina temizliği ve apartman güvenliği gibi hizmetleri de çözüm ortaklarımızla beraber organize ediyoruz. Apsiyon'la çok enteresan bir tanışmamız bizim oldu. Yapmış olduğumuz iş hakkında eğitim alabilmek maksadıyla internette araştırmalar yaptık. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarının sertifika programları ve eğitimleri verdiğini öğrendik. İSMEK site yönetimi kursunu, sırasıyla Sakarya Üniversitesi Bina ve Site Yönetimi kurslarını falan tamamlarken Apsiyon diye bir isim duyduk. Araştırdık. Apsiyon'un biz ilk önce apartman yönetim firması olarak anladık, öyle düşündük. Ama baktık ki çok daha ileride Apsiyon apartman ve site yönetim programı yapan, yani yönetiminin programını yapan bir firma olduğunu ve biz gibi yöneticilere eğitim verdiğini de öğrendik ve hemen firmaya gittik. Eğitimini aldık. 2017 yılıydı tahmin ediyorum o tarihler. Eğitimine girdik. Sertifikamızı aldık. Programını aldık. Kullanmaya başladık. Almış olduğumuz bu eğitimden sonra daha fazla bilgi sahibi olmak maksat ve amacıyla Apsiyon Akademi diye kurmuş oldukları ekstra bir eğitimi de yine Yeditepe Üniversitesi kanalıyla temin ettik ve çalışmalarımız böyle devam etti. Bugün ayrılmaz bir parçamız oldu. Buna her geçen gün bağımlılığımız çok daha fazla artmakta. Apsiyon'un bize sağladığı avantajlar inanın saymakla bitmez. Mevcudiyetimizin nedenini biz şu an kullanmış olduğumuz bu Apsiyon programına borçluyuz diyebilirim.
Zira çok kısa bir süreç içerisinde faturalarımızı, makbuzlarımızı işletme defterine anında yazmış oluyoruz. Giderlerimizi anında tahakkukunu yapmış oluyoruz. Maliklere hemen ulaşabiliyoruz. Tüm gelir ve gider takibini, borçlandırmalarımızı çok hızlı bir şekilde Apsiyon sayesinde yapıyoruz. Apsiyon bizim artık elimiz, bizim her şeyimiz. Bunun yanı sıra tüm bağımsız bölümler bize ihtiyaç duymadan internetin bulunduğu her yerde Apsiyon'a girerek kendi cari hesaplarını, hesap dökümlerini, aidatlarını, borçlarını çok net bir şekilde görebilmekte ve ödemelerini kartla programın üzerinden direkt olarak yapabilmekteler. Tüm bu hizmetleri hızla yapan böyle bir program sayesinde biz güven ve huzur içerisindeyiz. Apsiyon'la beraber hayatımızda olağanüstü değişimler söz konusu oldu. En önemlisi kendimizi daha bir güven içerisinde hissediyoruz. Huzurluyuz. Daha kaliteli işler yapıyoruz. Daha az kadroyla daha fazla işlemlerin altından kalkıyoruz. Tavsiye ederim herkese, biz gibi yönetim şirketlerine. Bay Yönetim firması olarak Apsiyon'dan ciddi bağlamda memnunuz. Yönetim firmalarının bilhassa Apsiyon, site ve apartman yönetim programını tanımalarını tavsiye ederiz. Hesap verilebilir ve şeffaf bir yönetim tarzı isteniliyorsa bu programı kullanmalarını tavsiye ediyorum. Biz Bay Yönetim olarak çok mutluyuz. Bu arada bize bu imkanı veren sizlere ve çözüm ortağı olarak bize kamera arkasından, destek odasından yardımcı olan bütün Apsiyon çalışanlarına da teşekkür ederiz.